Evet. Kaldığımız yerden devam ediyoruz son 3. Cuma'ya. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Jason videosu daha. Hepinize iyi seyirler dilerim. Evet, başlar başlamaz söylemek istiyorum. Geçen videoda görüntü çok karanlık çıkmıştı.
They shouldn't be here, Jason. Stop them.
Nvidia'nın kayıt aldığım program sağ alt tarafta, ekranın sağ altında görebilirsiniz. Nvidia'nın kendi programı. Ekran kartımın. Onunla kayıt alıyorum ve filtre özelliği varmış. Oradan biraz parlaklığı vesaire açtım. Oyunun içerisinden de açtım. Bu sefer inşallah görüntü daha güzeldir ama bu sefer de çok parlak, saçma sapan bir görüntü olmamıştır umarım. Evet. İçeride biri var. Şunu alacağım. Hızlıca buraya bir tuzağımızı atalım. Şimdi bu tuzağı niye atıyorum? Bu tuzağı polis çağıramamaları için atıyorum. Polis çağırabiliyorlar Survivor'lar. Ve 5 dakika sonra polis aracılığıyla kaçabiliyorlar. O sebeple evet, heyecan yaptı sanırım. Ve niye takılarak gidiyorsun sen? Tam oraya girdin. Ama bu kapıyı kapatmadın. Evet, seni hızlıca eleyelim. Anlaşılan sen pek oynamayı bilen bir arkadaşımız değilsin. Şöyle.
That's my boy.
Teşekkürler katıldığın için.
Hunt them down and make them pay.
Küçük dostum. Unicus. Evet. Şimdi sıradaki yapmam gereken şey, Jason nasıl oynanır sorarsanız eğer, yaptıklarımı bir bir takip edin. Hızlıca arabalara bir tuzak atıyoruz. Akü kısmına özellikle bakın, akü boşluğu burada. Buraya da bir tuzak attık. Ardından hepsi burada. Hi. Hello. Gelin bakalım biraz sohbet edelim. Evet, evden çıktılar sanırım. Sen kaşınıyorsun.
Jason, my boy, do you know what your gift is?
Sen kaşınıyorsun kıvırcık.
No matter what they do to you, you cannot die.
He. Diyorsunuz ki biz seni araya alacağız, yok edeceğiz.
You can never die.
Tamam.
Şuradan hızlıca Chad'i eleyebilirsem. Şöyle bir vuruş. Ardından yakaladık. Şöyle kafasına güzel bir mızrak saplayalım bu arkadaşın. Kıvırcık yine geldi. Bak bak arkadan vurmaya çalışıyor falan. Ya Kıvırcık sen canına susamışsın dostum ya. Evet bu arkadaş da ele...
Yes.
Aa, YouTube'cuymuş.
Yes. Kill for mother.
Dikkat etmemiştim ya. Keşke birazcık oynasaydık onunla. Şu kapıyı hızlıca kırayım. Buralara daha fazla sığınamasınlar. Güzel. Şimdi şöyle bakalım. Evet, bu eve girmişler. Hızlıca. Evet. Radyo beni kandırıyor. Evet, burada biri var. Neredesin dostum? Bir yerde bir şeyin içine girmiş. Dolabın veya yatağın. Hızlıca bakalım. Üst katta muhtemelen. Burada yok çünkü yatak falan. Evet, buraların kapıları açık. Merhaba, burada mısın? Değilsin. Geldim. Burada mısın? Burada da değilsin. Şöyle Stark modumu hızlıca açıyorum. Evet, hala buralarda bir yerlerde. Kaçmamış. Burada mısın? Yok artık ya. <clears throat> Evet, oradasın. Selam. Duvara vurdum. Gel bakalım. Madem bu kadar ölmek istiyorsun, seni şöyle ufaktan bir boğaz masajı yapayım sana. Heisenberg. Görüşürüz.
That's my boy.
Heisenberg.
Hunt them down and make them pay.
Kendine çok iyi bakıyorsun güzel kardeşim. Hemen öteki arabaya gideceğim. Çünkü 4 kişilik ve bunu yapmak isteyecekler. Şöyle bir etrafa bakalım. Evet, kimse yok. Hızlıca bir tuzak çaktık. Bir saniye, birileri bir şeyler tamir ediyor. Evet. Diğer arabaya benzin falan koyuyorlar. Akü ve benzin.
Merhaba. Evet, kıvırcık. Şöyle seni de bu şekilde öldürelim. Bu ölümleri ben kendim seçiyorum. 1, 2, 3 tuşlarından. Daha bin bir türlü ölüm şekli var. Öldürme şekli var. Elimdekiler şimdilik bunlar.
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
Oo, korktum.
Take you from me, Jason.
Ne yaptın?
Don't let them.
Arkadan vurmak ha? Demek beni arkadan vurmak ha?
They want to hurt you, Jason.
Bir tane de oradan birisi vurdu. <laughs> Gelen geçen vuruyor.
Don't let them.
Ya bu adamın çakısı falan var. Bu adamı düz vurarak öldüreceğim. Ne oluyor be? Kafayı yemişsin sen.
Karakter ne yapıyor ya?
Sen kafayı yemişsin sen. Kıvırcık.
Yardım edin.
Kıvırcık.
Kıvırcık. Atamadın kıvırcık.
Seni dart tahtası olarak seçiyorum.
There.
Dodge'la kıvırcık.
Got it.
Oo, arabayı falan yapmalar. Neler oluyor burada? Kıvırcık. Ölüyorsun. Evet. Dart tahtası yapacaktım. Unutmayalım onu.
That's my boy. Hunt them down and make them pay.
Sen şu çakını bir kullan bakalım aslan parçası.
Get up, Jason. Find them. Kill them.
İşte şimdi sinirlendim. Gel buraya.
Help me! Please, anyone!
Ne yapıyorsun sen değişik? Haha. Öldü bu. Öldü bu. Tuzağa bastı. O arabaya bindirmem. Bugün burada öleceksiniz hepiniz dostlarım. Ne yaptın? Tuzağa bastın. Ne oldu öyle? Evet, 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 evet. Siz de ne tür bir oyun oynamamı istersiniz? Söyleyin bakalım. Yaşamayı istiyorsanız size bir teklif sunuyorum. Dinliyor musunuz? Bana 3 tane mantıklı sebep söyleyin sizi salmam için. Hayır hayır, arabayı çalıştırmak yok. Hele bir gel. Evet, o şakayı bir kullan.
Jason, my boy, do you know what your gift is?
Ama yine kaçamayacaksın.
No matter what they do to you, you cannot die.
Deneme bence.
You can never die.
Gel böyle. Şimdi 3 tane sebep saymaya başla.
They want to hurt you, Jason.
Ya bu şekilde kaçamazsınız biliyorsunuz değil mi?
Don't let them.
Anlaşalım, o şekilde göndereyim sizi. Minik dostlarım. Duyuyorsunuz beni değil mi? Biliyorum duyduğunuzu. Hayır hayır Eren, öyle şeyler yapma Eren. Hocam mikrofonunuz yok mu ya? Konuşsanıza. Ben bu arkadaşları mutelemedim de. Hayır abicim, çalıştırmak yok dedim. Aynen, teşekkür ederim vurduğun için. Hayır, kaçış yok. No no no. Evet evet, arkadaşına vur, arkadaşına vur.
Why won't you fucking die?
Gerçekten deneyecek misin bunu ya?
No! No!
Aranızda savaşın abicim. Hayatta kalanı salayım. Madem mikrofonunuz yok. Böyle bir anlaşma yapabiliriz. Ama sen ısrarla aynı şeyi yapıyorsun ya. Tamam, seni öldürüyorum abi artık, yeter.
You won't kill me!
İnanılmaz.
Jason, my boy, do you know what your gift is?
Maskemi düşürdün, farkında mısın dostum?
Holy shit, it started.
No matter what they do to you, you cannot die.
Çok sinirlendim şu an.
You can never die.
<laughs> Gel. Arkadaşından da uzaklaştın. Evet, görüşürüz dostum. Madem sebep söylemiyorsun o zaman öl. Ben de öyle düşünmüştüm. Yani eğlenemeyecek miyiz abicim?
That's my Jason.
Bu nedir ya?
That's my special, special boy.
Şimdi diğer arkadaş. Gel. Gel gel gel. Gel buraya. Eren. Kaçmak istiyor musun Eren?
Eğer mikrofonun varsa ve konuşmuyorsan Eren çok daralırım. Bana birkaç tane sebep söyle ve seni salayım. Bu kadar basit. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında Eren? T'ye basarak konuşuyorsun bu arada eğer bilmiyorsan.
Jason, do you know what your gift is?
Trabzon'un T'si.
No matter what they do to you, you cannot die.
Yani Eren inanılmazsın ya.
You can never die.
Evet, ben bu oyunu bitiriyorum. Çok uzadı. Bu oyunu bitirme zamanı gelmiş. Seni de düz vurarak mı öldürsem acaba? Ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Evet. Bak orada işaret fişeği var. Şansını denemedin ha. Seni bu odaya hapsettim. Ne olacak şimdi Eren? Acı çektirmeyeyim değil mi? Doğru söylüyorsun. Gel. Hızlıca bitirelim bu işi. Şöyle farklı bir ölüm yapalım. Gel bakalım şöyle şu kapının yağlanmış mı, böyle paslanmış mı bir kontrol edelim şu kapıyı. Ah be Eren. Evet arkadaşlar, bu oyunda böyleydi. 8'de 8 yaptık yine. Umarım video güzel çıkmıştır. Umarım net gözükmüştür.
It's all done now, Jason.
Bu seferki videodakilerin hiçbiri konuşmadı.
Your job is through.
Sohbet etmediler benimle.
Return to Mommy.
Susturmadım da oysa ki burada görebiliyorsunuz. Yani bu oyun böyle olsun. Hem görüntü kalitesine falan bakalım. Güzel oldu mu? Net çıkıyor mu? Ona göre bana yorumlarda dönüş yapın. Onun dışında kanala abone değilseniz abone olup videolara beğeniyorsanız eğer beğeni atabilirsiniz. Aklıma gelenler şimdilik bunlar. Ayrıca oynamamı istediğiniz oyun varsa da söyleyebilirsiniz. Şu oyunu deneyebilirsin gibisinden. Denemeye çalışırım. İyi seyirler tekrardan. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.